Merhaba.
Merhaba abi.
Aydın İl Başkanı, AK Parti İl Başkanı Mehmet Erdem Erdoğan'a atıfta bulundu.
Ne olmuş bilmiyorum vallahi hiç.
Biliyorsunuz Erdoğan iki bin yirmi beşi aile yılı ilan etti. O da dedi ki
Bu yılı ben e, naçizane aile yılı ilan etti ya Cumhurbaşkanımız, ben de sabır yılı ilan ediyorum.
dedi.
Doğru söylemiş adam.
Yani emekler, özellikle emeklere döndü. Dedi ki sabredin dedi. Sabır yılı ilan ediyorum dedi.
Bak emekler için ben de emekliyim. Bir emekli olamam. Abi bu Tayyip Erdoğan suçu yok. Vatandaşın suçu yok. Ya vatandaş o yetkiyi o adama veriyor.
Verdi. Ya ama o daha iyi yönetmesi gerekmiyor mu?
Doğru mu abi?
Çaba göstermesi gerekmiyor mu?
Ya sen bir adama yirmi iki sene, yirmi üç sene yönet yetki veriyorsun. O adam artık şeyinden çıktı, Tayyip'ten çıktı artık. Tayyip, şeyde AK Parti çıktı.
Neyden çıktı?
<laughs> Ya yönetim artık yönetim oradan çıktı.
Ha.
Yani iki bin ikiden beri doğan çocuk artık büyüdü, o da siyasete kaldı, o da AK Parti'ye kaldı, o da yemeği öğrendi. Yani yeme, yeme yollarını öğrendiler artık.
Herkes öğrendi.
Ya öğrendi yani şu anda Tayyip Erdoğan ta, ya ne sabrısı abi, şimdi Tayyip Erdoğan yemin ederim bana hiç zam vermesi istemem abi o adamda ya.
Peki, peki siz sabretmeyi öğrenebildiniz mi?
Bir altın ya, bir altın olmuş yirmi iki milyon, yirmi üç milyon, bir asgari ücret geçti ya, geçti yani asgari ücreti geçti yani.
Geçti artık.
Ekonomik çok kötü yani ben
Bu arada şey biliyorsun değil mi? Diyanete yapılan soru üzerine şey çıktı.
ya
E, emekliye ve asgari ücrete fitre alabilir.
ha, öyle diyor arkadaş ya, televizyonda yani utanç vericisidir ya.
Ne ne filtresi?
<laughs> Filtre değil, fitre, fitre.
Ya yardım yani.
Ya neyse filtre mi filtre mi ben anlamam da.
Yani sen emekli misin, eme asgari ücretli misin? Ha, fitre, fitrenin ne olduğunu biliyor musun?
Ya
Biliyorum biliyorum.
Ha.
Ramazan'da bir şey verirsen bir yardımdan bulunuyorsun birisine işte bir gariban.
Ya bence bence o koltuğu bırakıp gitsin ya.
Ya, iyi de senin gitsin demek de olmuyor ki, senin gitsin de.
Ya koltuğu niye bıraksın? Sen veriyorsun.
Önce, Tayyip gelmeden önce bir emekli kaç tane hediyelik altın alıyordu?
Bak güzel kardeşim.
Ha, he, bak hediyelik kaç tane altın alıyordu?
Bak, bak bunu tartışma. Bak
Şimdi
Dört, dört, dört.
ben asgari ücretle ben asgari ücretle çalışan bir insandım o zaman. Ecevit'in zamanında, Erbakan'ın zamanında yemin ederim dört tane çocuk okutturdum. Şimdi de okutabiliyorsun. Bir aile bir evi geçindirebiliyor mu?
Zor, zor.
Geçindiremiyor değil mi? Biz o zaman var ya ben diyordum ya keşke bu asgari ücret bir emek, en düşük emekli kadar olsun. üç bin altı yüzden eme-, emekli oluyordu. Adam yaşıyordu abi. Adam diyordu ki ya ben emekliyim. Şimdi adam diyor ben emekli oluyorum diyor, ben emekli değilim ya.
yine emeklisin ya, emekliyorsun.
Değilim abi, emekli değil.
Emekliyorsun, emeklemiyor musun?
<laughs>
<laughs>
Emeklisin, <laughs> emeklisin.
Ya eskiden insanlar böyle zevkle böyle ağzına çıkıyor, ben emekli oldum ya işte ev aldım, arsa aldım, daire aldım.
Gurur duyuyordu, gurur.
Doğru mu abi? Şimdi diyemiyor adam ben emekliyim.
Tabii gurur duyuyordu.
Adam diyor on iki buçuk milyon.
Ben yirmi yedi sene belediyede çalıştım. İnan ki benim on beş bin liramı çaldı.
Kim çaldı?
Yöneten çaldı. Yöneten yöneten.
Yönetenler.
Tabii.
Yönetenler. Şimdi sana sorumu sorayım.
Sor.
Biliyorsun iki bin yirmi beş yılını Sayın Erdoğan aile yılı ilan etti.
Dur.
Doğrudur abi.
Aydın, Aydın İl Başkanı da AK Parti İl Başkanı da Mehmet Erdem dedi ki ben dedi ekliyorum dedi, sabır yılı olsun dedi. Yani sabredin dedi.
Ne kadar?
Ne kadar?
Ne kadar?
Ne kadar işte bilmiyorum.
Şimdiye kadar sabretmiyor musunuz?
Ya o şimdi zaten ya şimdi bu insanlar ne kadar sabredecek ya?
Bak şimdi insanlar emekli oluyor.
Ya bu insanlar ne neyi sabredecek ya?
Adam diyor emekliyim ben diyor. Emekli yok. Adam şimdi diyor ya ben emekli olmuşum ne olacak?
<laughs> Ya ne ya <laughs>
on iki lirayla ne olabilir diyor. Bakın adam doğru söylüyor. Adam yine harıl harıl çalışıyor inşaatlarda, fabrikalarda çalışıyor abi.
ya, ya neyin neyi sabredecek ya? Ben bak ben yanlış anlama. Ben şimdi ben otuz beş bin lira emekli maaş alıp eşim de yirmi bin ve otuz beş alıyor.
Hı. Şu anda otuz beş mi alıyorsun? E tamam canım sen de.
Ben BUSKİ'den emekliyim, belediyeden emekliyim.
Aha. Anladım.
Eşim de yirmi bin lira. Ama ben on, ben onun peşinde değilim.
Ha.
Tabii.
Ben onun peşinde değilim.
Neyin peşindesin abi?
Ya adam on dört bin lira alıyor, on iki bin lira alıyor, on, on beş bin lira, on altı bin
Ya aynı biz, aynı ben abi biz işte.
Yani sistemde problem var diyorsun.
lira. Yani ha şimdi ya normalde bu iktidara oy veren, yani benim vermem lazım.
Vermen lazım. Ee, vermiyor mu?
Ben desteklem.
Vermem, neye vereyim ya ya?
Niye vermiyorsun ya? Aa.
Ya altmış altı yaşından beri ya bu ülke, bu ülkeyi C H P kurmuş, iktidar olmuş, bilmem ne yapmış.
Adam diyor ben desteklemem lazım diyor.
Bu
İyi ama C H P baksana ne yapıyor? Mansur Yavaş mı aday olacak, Ekrem İmamoğlu mu?
ya o o o o o o gidecek Suriye'nin Cumhurbaşkanı olacak.
Onun derdiyle uğraşıyorlar. Kim?
O işte.
Reis mi?
O o.
Dünya lideri ama.
Ha.
Dünya lideri.
Sur, Suriye'nin lideri bu.
Tekrar aday olmak istiyor ama.
Ama Suriyeli oraya gitsin abi.
Ya adam şimdi ülkeyi unutmuş unutmuş. Türkiye'yi unutmuş, Suriye'nin peşine düşmüş. Suriye'nin peşine düşmüş. Ülke bitti abi. Vatandaşını unutmuş, Suriye'ye yönlenmiş adam. Adam
Peki niye tekrar aday olmak istiyor Sayın Erdoğan?
ya abi ya abi niye adam adam yandaşların hepsini şu anda Türkiye beş beş çete diyorlar.
Yetmedi mi bunca yıldır iktidar ona? O koltukta oturmak yetmedi mi?
beş çetenin elindedir abi. Niye bıraksın abi hepsi?
Ha, bulmuş diyorsun böyle milleti.
Aynen dedi ki böyle insanlar oldu.
Sen olsan bırakır mısın böyle milleti bulmuşsan?
Ben de bırakmam abi. Böyle insanlar oldukça sürekli beni desteklerse ben de gelirim başa. Ne diyeyim abi vatandaşa? Abi,
Sorayım mı abicim sana? Ha?
Ben memnunum hayatım.
Tamam sen memnun da herkes memnun mu?
Benim en büyük sıkıntım ne biliyor musunuz?
Ha söyle.
Hani iş yok diye ağlıyorlar ya. Bu memlekette iş çok var.
Ha. Var.
Yeter ki çalışacağım deyin.
Doğru da çalışanın hakkını, çalışan hakkını alabiliyor mu?
Parayı beğenmiyorlar. Ben çalışıyorum. Alıyoruz tabii ki. Bak alıyorum ya.
Sen alıyorsun da herkes alabiliyor mu?
Alacak, niye almasın ya? Allah aşkına bakın.
Peki o zaman şunu sorayım. Tamam madem öyle diyorsun da Aydın İl Başkanı, AK Parti'nin il başkanı, bir dakika ama sorum onun üzerine.
<clears throat> Eyvallah. Ben onlarla ilgilenmiyorum hocam.
Sonra diyor ki sabredin diyor.
Tamam.
Eğer ortada bir problem yoksa niye sabredin diyorlar?
Bildikleri bir şey vardı ki sabredin diyorlar.
Ha, bildikleri bir şey var abi.
Beni ilgilendirmiyor onlar. Ben onlara bakmam hocam.
Tamam.
Beni hiç ilgilendirmiyor.
Neye bakıyorsun abi?
Ben sadece şuna yok.
Peki milli paramız değer kaybediyor. Seni ilgilendirmiyor mu?
Şuna kızıyorum. Tabii ki ilgilendirmiyor.
E tamam ee.
Ayıp şey. Şuna kızıyorum. Hani diyorlar ya iş yok, iş yok. İş var kardeşim. Çalışana iş var. Bugün yirmi yaşında gençler dışarılarda gezeceklerine gitsinler kafelerde çalışsınlar. Asgari ücret bugün az buz para değil.
Her yerde çalışabilirler diyorsun.
Tabii canım ya. Allah. Ben eleman bulamıyoruz. Eleman bulamıyoruz.
Nereden abi? Hemen buradan duyurusunu yapalım, sana gelsinler.
Ay, ay, biz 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 yok biz öyle alır önü, önüne gelen almıyoruz biz öyle.
Eleman var mı? İş arayan varsa gençler buradan. İş arayan varsa gelsin. He?
Biz seceresine bakıyoruz, geçmişine bakıyoruz tabii.
He,
Üniversite mezunu önemli değil.
Yemeden kaçıyorlar de ki.
ne?
Geliyor öğle yemeğini yemeden kaçıyor, çalışıyor mu?
Aynen abi, doğru doğru. Anca bağırıyorlar, iş yok iş yok.
Ne iş yapıyorsun? Ne iş pardon bu arada?
Ben işletmeciyim.
Ne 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 işletme?
G dondurmaları meşhur biliyor musun?
Ha G bilmem mi canım? Efsane G G he.
bin dokuz yüz yirmi yıldan bu yana. Orada F S M'de yerimiz var. Oranın müdürlüğünü yapıyorum.
O, oraya eleman arıyorsun.
Tabii ki.
Tamam.
Yok yok bir dakika.
Gel bulsunlar abi.
Röportaj yok yok röportajlara lüzum yok.
Bulsunlar seni ya.
Ben sadece şunu bak, ben normalde çalışıyorum, bekar bir insanım. Allah'a şükür olsun. Çalışan ekmek var. Kimse tıraş yapmasın.
G'nin sahibi misin sen, çalışan mısın abi?
Çalışıyorum ben ya.
Çalışansın.
Tabii canım. Ben ona kızıyorum hocam.
İş arıyorum sen.
İş yok iş yok demesinler.
Bak kaç para maaş?
Asgari ücretin üstü. Asgari ücretin üstü.
Hemen yeni başlar başlamaz asgari ücret.
Yolu var, S G K'sı var, yemeği var ama o sektörün içinden gelecek.
Teşekkür ederim.
Vay gel buraya gel.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim hocam. Ben sizi takip ediyorum.
Sen sabrediyor musun abiciğim?
Seni ilgilendirmez.
Neyi sabrediyorum?
Sabredin dedi Aydın İl Başkanı AK Parti'nin.
Ne, neyi sab neyi sabredelim?
Dedi sabredin dedi. Bak sabır yılı ilan ediyoruz dedi.
Kendileri sabrediyorlar mı?
Etmiyorlar mı?
Etmiyorlar. Bu ülkeyi soydular, soy soğana çevirdiler. Ne?
Kim soydu abi?
AK Parti ne yaptılar?
Yok canım. Soymadı. Yönetiyorlar işte abi. Gül gibi gül gibi yönetiyorlar.
Yönet. Tabii canım. Sen memnun musun?
<laughs> Yok yok. Soru soruyorum ben.
Neden? Tamam buyur.
Öyle diyorlar. Şimdi biri çıkar buradan. Ne nankörlük altta yorum yazarlar falan.
Ya biri çıkar bana alakadar. Ben sorunumu söylüyorum.
Tamam.
Bu, bu memleketin hali ne olacak? Onu söyleyin bana.
Tamam şükredin işte.
Neyini şükredeceğim?
Sabredin, şükredin.
E tamam da ama kendime şükredeceğim. Şeylere neyi şükredeceğim?
Emekli misin sen? E tamam işte emeklilere seslendi dedi ya, sabredin dedi ya, sabır yılı olsun dedi.
Emekliyim. Ha. Kaşıkla, kaşıkla veriyor, kepçeyle alıyor.
Erdoğan aile yılı ilan etti.
Değil mi?
Peki sen oy verdin daha önce AK Parti, AK Parti'ye?
Kime? Allah korusun.
Niye?
Günahımı vermem.
O yol yaptılar abi.
Ya ne yaparsa yapsın. Babasının hayrına mı yaptı?
Erdoğan kalmak istiyor.
Babasının hayrına mı yaptı? Ha, Erdoğan kalırsa kimin için kalacak biliyor musun?
E, yapmak yapmak zorunda. Kimin için?
Bu yalakacılar var ya.
Aha.
Ha, onlar taşıkçılar, yalakacılar. Onlar sayesinde kalıyor. Anlatabiliyor muyum? Ha.
Şimdi normalde aday olamıyor biliyorsun Erdoğan.
Ha.
Aday olamıyor. Ya anayasayı değiştirecekler ya da erken seçim kararı alacak.
Olacak. Olacak.
Peki muhalefet ne yapıyor abi?
Olacak. O, bak olacak.
Muhalefet ne yapıyor?
Ne yapacak?
Aha.
Düzeni değiştirecek. P K K'yı çıkaracak. Onu vuracak, bunu kıracak. Bir şey yapacak, yine çıkacak abi. Bu adam yıllardan beri bu P K K'dan onunla bunu oy alıyor.
Ama düne kadar bir sürü C H P'ye hakaret ediyorlardı.
Kimden oy alıyor?
P K K ile işbirliği yapıyorsunuz diye demle, şunla bunla.
O işbirliği yapıyor ya.
O yapınca normal.
Devlet Bahçeli Apo'yu çıkartmak istiyor. Ne olacak peki? Terörist diyordular, be bebek katili diyordular. Ne oldu da adamı çıkartmaya çalışıyor?
İşte terörü bitirecekler.
Zihniye, zihniyeti bozuk.
Şimdi muhalefete gelelim.
Heh.
Muhalefet, bak bütün bu ekonomik sıkıntılar varken muhalefet İmamoğlu mu aday olacak, Yavaş mı aday olacak diye onunla uğraşıyorlar.
O, o beni alakadar etmez. Benim ülkeme, benim ülkeme namuslu, şerefli biri gelsin, kim olursa olsun.
Kim olsun bu arada sorayım. Fark etmez diyorsun.
Evet.
İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı?
Ben, o, beni alakadar etmez onlar. Yeter ki adam olsun, delikanlı olsun, namuslu, şerefli olsun. Hırsız olmasın. Hırsız bunlar.
İyi de bu insanlar uzaydan gelmiyor.
Hırs, bunlar hırsız. Bak, bak bütün şeylere, e, belediye, belediyelere şey kayyum koyuyor.
Niye?
Hırsız.
Abi uzaydan gelmedi, içimizden çıktı bunlar.
Oy mu verdiler? Oy mu verdiler?
Bizim içimizden çıktı bunlar.
Niye çıktı?
Bu millet oy verdi.
Çekemiyor. Hazmedemiyor.
Daha bu bir şey değil. Biz daha neler göreceğiz? Bu, bu bizim iyi günlerimiz. Bu bizim iyi günlerimiz.
İyi günlerim diyorsun.
Tabii.
Kazandığı oylar çuvallardan çıkmadı.
Nereden çıktı abi?
Milletin verdiği değil.
Soru mu sorayım sana?
Er, Erdoğan hırsız.
Çöplüğe attıklarından getirdi.
Bak, bak yayınlayacağım bak ona göre başın derde girmesin.
Hırsız. Yayınla. Yayınla. Yayınla abi.
Yayınlayacağım bak ona göre sonra başın derde başın derde.
Yayınla. Yayınlamasa günahın boynuna. Yayınla. Bu insanlar susa susa bu hale geldiler. Kimse korkudan bir şey diyemiyor. Çıkıyor. Çıkıyor oraya. Bu terörist. Bu bilmem ne. Peki kendisi ne? Hepsini kötülüyor. Kendisi çok mu dürüst bir insan? Dürüst insan olsaydı bu insanları bu hale koymazdı. Sen bakma bu insanlar böyle güzellikle bak giyiniyorlar, geziyorlar. Ama öyle değil.
Bak konuşan herkese su, soruşturma açıyorlar biliyorsun değil mi?
Kimse korkusundan, kimse korkusundan bir şey diyemiyor.
Bak TÜSİAD.
Bu adam kimdir ya?
Duydun mu?
Bu adam Allah tövbe tövbe. Kardeşim
TÜSİAD'dan açıklama geldi, hemen soruşturma başladı.
başlasın. Buyursun gelsin beni alsın götürsün. Götürsün.
Korkmuyorum diyor.
Zaten cezaevleri full dolu. Ben de gideyim temeli dolsun. Dolu. Birbirlerini yiyorlar. yirmi, yirmi kişi yatan yerde yetmiş sene şeye tutuklu yatıyor. Ha? yetmiş sene tutuklu yatıyor, yatıyor. Peki ne olacak bu? Daha hala cezaevlerini büyüteceğim diye, gardiyanları toplayacağım diye uğraşıyor daha. Demek ki yetmiyor. Daha götürecek. Daha götürecek.
Herkese yer var diyorsun.
Ha götürsün. Yer yok.
Yok yok. Yani yer açacaklar ya, yeni cezaevi yaptılar ya orada burada.
Ha? Ha yapacaklar. Yapsınlar. Yapsınlar. İnsanlar korkuyorlar. Bu Tayyip Erdoğan'ı kimse... Tamam da sen televizyona çıkıp da onu kötülüyorsun, bunu kötülüyorsun. O bu diyorsun, bu diyorsun. Peki birisi sana şey yaptığı zaman neden bunu yapıyorsun ki?
Bu sokağın sesini duymuyorlar mı bunlar ya?
He?
Sokağın sesini.
Duyuyorlar.
Ee?
İşlerine gelmiyor. İstediği gibi at koşturuyorlar. Ve bu, bu memleketin düzelmesi için bu halk ayaklanması lazım. Bu halk isyan çıkarması lazım. Yoksa bu düzen yerine gelmez. Gelmez. Gel, gelmez.
Ayaklandırma diyor, görüyor musun? Aya ayaklandırmıyor mu? Ayaklandırıyor mu şu anda?
Bir dakika baba, bir dakika.
Ya onun demesiyle ayaklanır mı?
Bir dakika ben de konuşayım. Bir dakika dur ben de konuşayım.
Susalım mı? Abi, bir dakika bir
Sen konuştun baba. Sen
Gel
müsaade eder misin?
konuştun.
böyle gel, böyle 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 gel, böyle böyle
Susalım mı? Bir dakika.
Sen konuştun baba.
gel, böyle.
Susalım mı?
Kamerayı kapatma.
yirmi yıl önce burada konuşabiliyor muydu?
Susalım mı?
Mikrofonu uzatıp birilerine konuşabiliyor muydu?
yirmi yıl önce böyle bir şey yoktu ki.
Konuşamıyorduk. Ama huzurumuz vardı.
Konuşamıyorduk değil mi baba? Özgürlük bu düzenli bak.
Huzurumuz. Abi huzur tamam.
Özgürlük böyle.
Bak güzel abi huzur.
Herkes mikrofonu uzatıyor, iyice konuşuyor.
İyi de konuşana hemen soruşturma açıyorlar.
Ama bak, bak
Huzurumuz vardı.
Duydun mu? Duydun mu?
babacığım, kimse şu anda, bir dakika dur babacığım.
Soruşturma açıyorlar.
Ya şimdi huzur yok.
Dur baba, deminden belli konuşuyor. Şu anda Türkiye'de özgürlük olmasa direktmen gelirler seni alırlar buradan.
Evet konuşurum tabii. Alsınlar. Ne yapmışım ben
Alırlar değil mi?
Alabilirler.
alsınlar ya?
Öz, bak babacığım, ta hakkını, hakkını araştırabilirsin.
Ben hakkımı söylüyorum. Bak ben olanı söylüyorum. Ben kimseye iftira atmıyorum.
Bak, geçinemezsin, emeklidirsin, maaşın düzenli değildir.
Bak ben kimseye iftira atmıyorum.
Bunları araştırabilirsin.
Şimdi tamam.
Ama özgürlük konusuna gelince burada da hepimiz özgür
Tek benim tek benim geçinmemle oluyor mu?
Sana bir şey bilgi verebilir miyim?
konuşabiliyoruz.
Güzel, güzel abicim.
TÜSİAD açıklama yaptı. Duydun mu?
Bak bak.
Evet.
O hemen hakkında soruşturma başladı.
Bak bak. Bak güzel abicim.
Babacığım TÜSİAD bugüne kadar e, on bir tane vilayet devrildi. Niye o zaman bir açıklama yapmadı TÜSİAD?
Yaptılar, o zaman da yaptılar. O da bir sürü insan gönderdiler oraya ya.
Ne yaptılar? Nereye gönderdiler?
Esas mesele şu, soracağın sorusu.
Sonradan gönderdiler babacığım.
Niye şimdiye kadar sustu bunu sor bunu.
Sonradan. Kim?
TÜSİAD niye şimdiye kadar sustu bunu sor.
Konuşaydı.
Konuşmadı işte, şimdi niye konuşuyor?
Ne?
Yanlış mı söylüyor? Söyledikleri yanlış mı?
Ya ben TÜSİAD'ı ben dinlemedim.
Niye konuşmuyor?
He?
Ben ya
Korkuyor mu?
Yo.
E niye niye konuşmuyor?
bak kardeşim kimse korkmuyor bu ülkede.
E niye korkuyor? E niye
Kimse bak.
Söyledikleri yanlış mı TÜSİAD'ın?
adam konuşmuyor diyelim.
Ya ne?
Peki niye? Bir sebebi var.
TÜSİAD'ı dinledin mi? Yanlış mı söyledikleri?
Ben dinlemedim babacığım. Ben dinlemedim.
Güzel abicim bir sebebi
Dinle öyle
Dinlemedim.
var.
Bak demin de belli konuşuyorum.
konuşalım.
Evet. Konuştum.
İşsizliği konuş baba.
Evet.
Emekliyi konuş baba. Ama yalnız hırsız bak
Ben emeklinin neyini konuşayım?
Evet, emeklilik mi kaldı ya
Ya ben eme
geçinemiyorsa konuşacağım
sen emek?
e tamam da neyini
babacığım. Yalnız
E
adam geç ya
özgürlük
konuş sen konuş
ben
konusunda bak.
abi, emekli sen konuş.
ya abi
Emeklilik mi kaldı abi emeklilik?
Ya tamam.
on iki lira emeklilik mi var
bak ben o
Ya ta, babacığım bunları konuşun.
yani? Onu konuş Yani konuş
güzel abicim.
Onu konuşun
konuş.
Tamam.
babacığım.
Tamam.
Ya yok abi.
Ama özgürlük konusuna bak burada biz hepimiz
Tamam. Nerede? Nerede?
Ya bu özgürlük, özgürlük.
mikrofona konuşuyor. yirmi yıldır, yirmi yıl önce hiç kimse ana dilini konuşamıyordu bu ülkede ya.
Yok muydu özgürlük? Yine konuşuyordu ya.
E
Niye konuşuyor? Ben konuşuyordum.
Konuşamıyordu babacığım.
Kendi dilimi konuşuyordum.
Bak vallahi konuşamıyordu.
Haklısın sen yüzde yüz. Bir yurt dışına çıksınlar.
Türkçe, Kürtçe konuşabiliyorsunuz muydu? Kürtçe konuşabiliyorsunuz muydu babacığım?
e Kürtçe konuştum seni alıp götürüyorlar.
Ama şimdi konuşuyorsunuz işte kardeşim.
E tamam da götürüyor, götürüyorlar.
Kurban olduklarım.
Bak ben sana söyleyeyim, burada yaşadığım çocuklar şurada, bak beni dinle.
Bak ben A Parti B Parti savunmam.
Beni dinle.
Ya ben kimse
Beni dinler misin?
Tamam mı?
savunmuyorum.
Ama yalnız olayı konuşuyorum bak.
Beni dinler misin? Bak beni dinle. Burada çocuklar Kürtçe halay çektiler, hemen iki dakika sonra geldiler, çocukları götürdüler.
Ha. Kimse gelmez. Hayır babacığım, hayır babacığım o yok.
Ben gözümün önünde, biz abiler şahit. Burada ben gördüm, çocukları tokatladılar burada Kürtçe
Kardeşim bak kurban oldum. Rek bak.
Bir
halay çektiler diye.
Ka Bakın
dakika bir dakika bana bir söyle nasıl yok?
Vallahi burada ben gördüm ya gözümle.
kardeşim. Kürt kanalı var mıydı bu ülkede? Kürt kanalı var mıydı?
He?
Kürt kanalı var mıydı?
Yoktu.
Ee, Tayyip, Tayyip Erdoğan gelince Kürt kanalı verildi bu ülkeye.
Niye?
Ne vermiş?
Başka ne verdi?
Kürt kanalı T R T vermiş.
Bak.
T R T çekiyorum.
Hele bir hele bir hele bir
Ne var T R T
Babacığım yani
müsaade et.
çekiyorum?
Ya ben
Hep ona
herkes özgür.
sana sorum o değil.
hepsi konuşuyordum tabii.
Ana dilinizi konuşabiliyorsunuz da ya.
Ben konuşuyordum abi.
Konuşuyorsunuz da.
Konuşmayalım mı?
O zaman konuşamıyordunuz.
Sen Kürtçe biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi.
Konuşabiliyorsun.
Konuşuyordum abi.
Bak.
Navataçı'ya.
Naveteçi, na, na, naveteçi, navemin Ali, Seyd Ali.
Abi.
Gençler.
Şimdi sorum o değil bak.
Bak, bak.
Sorum o değil. Sorumu ben sorayım.
Kurban olduklarım. Ben burada A Parti B Parti demiyorum.
Biliyor musun?
Bu
Bak soruya cevap
Ya
ülke bak.
ver.
ülkenin
Bu ülke bizim ülkemiz.
Benim sorumu dinle.
ekonomine bakın.
Sorumu dinle, sorumu dinle.
Ekonomi ya.
Dinliyorum baba.
Şimdi ekonomik sıkıntı var mı?
Ha?
Bir dakika bekle.
Baba.
Kapatma kamerayı, kapatma kamerayı.
Baba ekonomik sıkıntı bak.
Bak bir, bir, bir
Bir
He onu diyoruz
dakika dinle.
dakika dur tamam.
Şimdi
yani. Onu tartışıyoruz.
Bak.
Kürtçe mürtçe bırak sen abi.
Aydın'da Aydın AK Parti İl Başkanı dedi ki Erdoğan iki bin yirmi beş aile yılı ilan etti. Ben de dedi sabır yılı ilan ediyorum.
Tabii, tabii.
Niçin sabır yılı ilan ediyor? Ortada problem var. Millet niye sabretsin? Demek ki problem var.
Tabii sıkıntı yok.
Babacığım şimdi bak.
Ya bir ülke ekonomine bakacaksın.
Senin ekonomin bak. Sen benim ekonomim kötüdür.
Kürtçe mürtçeyi bırak abi sen.
Bu arkadaşın ekonomi iyidir. Bak. O birininki kötüdür. Bak ben oraya bir şey demiyorum. Ekonomik sıkıntı vardır. Ülkede bak deprem oldu, hastalık oldu. İlla mı ki bir şeyler olacak baba.
Ya sadece bizde mi oluyor?
yirmi yıl önce burada bak abicim bak.
Japonya'da da deprem oluyor.
Bundan üç beş sene önce Ekonomimiz çok güzeldi.
Kiralar ne kadar oldu? Abi, abi kiralar ne kadar, kiralar ne kadar oldu?
O zamanın bir sıkıntı yoktu. Ama bir iki sene sonra on bir tane bile bakın. Gölcük deprem oldu bu ülkede.
doksan dokuzda.
Gölcük depremi doksan dokuzda deprem oldu. Devlet memuru maaş alamadı. Toplanan parayı devlet memuru maaşı verildi.
Kim alamadı? Ben kırk yıldır, kırk beş yıldır maaş alıyorum.
Devlet memuru maaşı verildi babacığım.
Ya bir gün bizim maaşımızın kesildiği yoktur be.
Bakın.
Ha bak.
Bak bir dakika dur babacığım, bir dur.
Ayıp ya. Ya onu laf etme. Bak başka bir
Kurban oldum.
Ya öyle.
Bir dakika dur.
şey konuş. Ama onu deme.
Bak dur.
Onu deme bak.
kırk üç yıl
Bak ben de ben de elli
Doğru söylüyor.
ben memurluk yapmış adam.
yaşındayım.
Hayır ya.
Bak ben de elli yaşındayım.
Sen, ben altmış sekiz yaşındayım.
Bakın on bir tane vilayet devrildi.
Kiminle daha iyi?
Bir
Konuştuğun lafa bak.
Ya
dakika durun baba.
Bak ben sana bir şey, daha
yok öyle bir şey ya.
on bir tane dur.
geçtiğimiz aylarda, bak geçtiğimiz sene
Şunu konuşayım. Şunu konuşayım.
O maaş almadı kelimesi.
Bir dakika şunu konuşayım baba.
Ulan hastanelerde millet kuyruktaydı.
on bir tane
sana sana bilgi verebilir miyim?
Şimdi daha iyi bir gün halledemiyor.
Müsaade eder misin?
baba bir durun.
Şimdi elli gün halledemiyor.
Sana bilgi ver. Bir saniye.
Babacığım bir dakika durun baba.
Ne babacığım ya.
Sana bir bilgi verebilir miyim?
Senin bu sefer konuşman
Ver babam.
Bu
tepeden yanlış.
Hayır babam.
Babam
bir dakika,
Ben de
yanlış
bir dakika, bir
yaşadım.
benim kardeşim.
dakika beyefendi, bir dakika.
Bak sistem yanlış.
Bak on bak.
Yaşamamışsın ya. Neyi yaşadın?
Bir dur.
Hastanede mi çalıştın?
Yok.
Baba sab
Adliyede mi çalıştın?
Adam diyor devlet
sabırlı
Nerede çalıştın?
memurdum memurdum diyor.
konuşalım.
Bir mem benim kırk üç senedir bir gün maaşımın kesildiğini ben görmedim.
Dur bırak. Baba bak. on bir tane vilayet devrildi. Devlet memurları dört gün olunca maaşını aldı bu ülkede.
Ula bir, ula yani ne fark eder dört gün ileri üç gün geri?
Dört gün. Neden? Çünkü orada ahraban varsa oraya git, paran olsun cebinde
Dört gün.
Yok canım.
deyince.
Yoksa seni düşündür.
Ya öyle bir şey yok ya.
Devlet bu düzenli paranızı verdi kardeşim.
Ola işine bak. Sen işkembeden atıyorsun.
İşkembeden konuşuyor.
Yok babacığım.
Bak işkembeden konuşuyorsun.
İşkembeden konuşuyorsun.
Yok.
Bildiğinden
Hayır.
Şimdi bak sana soru sorayım, bak şu, bak.
Ben abi sen babacığım bakın siz siz ben A partisi B
bildiğinden değil, işkembeden konuşmak için konuşuyorsun. Boş versene sen. Boş konuşuyorsun.
Senin kadar
AK
partisi
bak.
Parti'de
savunmuyorum.
AK Partilisin ama senin kadar boş konuşan bir adam burada var ise gelsin ben onun gözünü öpeyim.
Niye? Çıksın konuşsun baba.
Bir, bir dakika,
Yok ya.
Bir dakika konuşsun baba.
bir dakika. Tek sıkıntı
arkadaş konuşsun bak.
Konuşsun.
ekonomi mi? Bir dakika.
Bak.
Tek sıkıntı ülkede ekonomi
Konuşsun baba.
Hacı abi bir saniye gel hacı
mi?
Özgürlük.
abi şöyle kapat kamerayı kapat.
Tek sıkıntı ekonomi mi?
O yok, sohbet ediyor.
Mes- Bu ülkede var ya bak bir dakika.
Heh.
Bu ülkede adalet de sıkıntı, eğitim de sıkıntı, her şey sıkıntı.
Konuşsun genç.
Sağlık sıkıntı.
Konuşsun.
Konuşsun tabii.
Bir saniye güzel kardeşim.
Sağlık da sıkıntı benim.
Konuşsun baba.
Sağlık da sıkıntı.
Sen ne biliyorsun? Sen on iki Eylül dönem öncesini hatırlıyor musun?
Ba- Niye? Hayır.
Bilemezsin. Sen daha babanın taşaklarda dur atıyordun.
Tamam şu an düzgün mü adalet? Ben sana
Niye bilir bilir.
Bir saniye sen beni dinle.
diyorum şu an adalet
Bilir
İnternet diye bir şey var.
Beni dinle.
adalet düzgün mü?
Beni dinle. Adalet hürriyette. Adalet hürriyette.
Ben şu an ben şu an mahkemelerle uğraşıyorum.
Sen neden bahsediyorsun ya? Sen on iki Eylül öncesini biliyor musun ülkenin ne durumu?
Ya
Biliyorum evet benim
Neyi
ne alacak
tarih
biliyorsun ya?
Şimdi ne oldu?
bilgim çok iyi.
on iki Eylül'de ne
Neyi biliyorsun?
Ya adam ne bir sene
oldu?
Ar
Hele gel, hele gel.
olacak ya. Geri mi gelecek?
arkası sağlam olan yaşıyor, arkası
Rahatlık
on iki Eylül'de ne oldu?
sağlam olmayan
battı millete.
Ben o zaman
yaşamıyor.
Adam şimdiyi konuşuyor eskiyi.
lisedeydim. Ne oldu o zaman?
İyi de internet
Rahatlık battı bunlara.
Ne oldu ya?
diye bir şey var, oradan görebilir. Tarih var, kitaplar var, oradan okuyabilir.
Rahatlık battı bunlara.
Boş konuşuyorsun abi.
Duydun mu?
Ne oldu o zaman?
Ne oldu abi?
Hiçbir şey olmadı.
Geri mi gelecek o günleri?
Ne oldu ya?
Duydun mu?
Ne oldu? Keşke öyle bir şey gene olsun.
Tarih diye bir şey var, kitap okuyabilir, biliyor musun?
Kurtulalım.
Elektriğe zam, oraya zam, buraya zam, şuraya zam.
Ya şimdi, şimdi,
Param vardı önceden alamıyordun.
Paranın değeri
şimdi.
Şimdi
vardı abi. Paranın değeri var.
Lan,
şimdi
Bir kuruş
lan,
çalışan her yerde iş var.
olsa değer vardı.
lan şimdi sekiz yüz elli lirayla poşetleri doldurduk, dört poşet olmadı.
Her yerde iş var. Bak kazık gibiler bak. Bak kazık gibi. Her yerde iş var.
Dünden ben dünden bana
Kim diyor?
Çalışacak adam her yerde iş var.
bir dakika abi, bir dakika durun bak.
Hani kaç liraya çalışıyorsun?
Bir dakika baba, bunu da yayınla.
Söyle yayın.
Avrupa'da emeklilik yaşı kaç?
Ben dünden dünden de Lurelion bak iki gün önce
Beni dinle. Avrupa'da emeklilik yaşı kaç?
Yok bana ne var?
Koru Park'a gittim.
Sen Avrupa'da mı yaşıyorsun?
Ne demek bana ne ya?
Bir
Adam üç buçuk bir
Türkiye'de
saniye abicim, bir dakika, bir
saniye abi.
Ne demek bana ne?
dakika. Röportaj yapıyoruz abicim, bir dakika.
Bir dakika abicim, bir dakika durun bakayım ya. Ülkemizde para yok değil mi? Sıkıntımız var. Üç buçuk milyara pantul alıyor adam. Üç buçuk milyara. Bu ülkede.
Az önce Japonya'yı örnek
Para yok. Acık ama üç buçuk milyara pantul alıyor bu, bu ülkede adam. Koru Park'ta.
Parayı günlük masrafı ne kadar?
Tamam mı? Demek ki tamam. Parası olmayan vardır. Emeklilerin parası şeydir. Kardeşim üç buçuk milyara pantul giyinen adam var bu ülkede.
Bu ülke adam gibi yönetilse para da var, kaynak da var, ekonomi de var, her şey var.
Var kardeşim.
Ama yönetimden ve eğitimsizlikten
Bize rahatlık var.
O adam kimdir o adam? O adam kimdir?
Kapatma, kamerayı kapatma.
O adam kimdir?
her şey var. Eğitim önemli.
O adam olsa bu millet o adamı seçerdi.
Kime?
Yok diyor, öyle bir adam yok diyor.
Ya tamam.
Yok abi, yok.
Yok mu? Ki yönetimde kimse yok mu?
Pa parlamentoda, pa parlamentoda öyle bir insan yoktur.
O zaman altı yüz milletvekili
Tayyip Erdoğan'dan başka yok.
He, bir Erdoğan, Erdoğan. Erdoğan ölürse ne yaptık?
Evet. Evet.
Ne yaptık?
E, ölürse Allah verir kolaylığını gene.
Verir diyorsun.
Bitti. Bitti. Bitti.
Erdoğan'dan önce Türkiye yok muydu abi?
Siz, siz ne, ne anlıyor? Ben altmış beş yaşındayım ben.
Sen, sen emekli misin? Emekli misin? Ne kadar alıyorsun abi?
Emekliyim Allah.
Ayıp.
Ya o on on beş neyse fark etmez.
Tamam, yetiyor değil mi sana? Evin kira mı kendinin mi?
Ya yeter yetmez.
Kira mı kendinin mi?
elli bin lira da verse emekliye gene ağlayacak. Gene ağlayacak.
Ben şunu söyleyeceğim. Bu, bu ülkede var ya ekonomide sıkıntı,
Adalet, ne adalet?
Şükret, şükret.
her şey
Şükret.
Beni niye adalet beni yakalamıyor?
sıkıntı ya.
Sen, sen niye adaletli işin var?
Ya başına her şey gelebilir. Buradan çıktın mı belki öleceksin, belki bir şey olacak.
Hangi ki? E ne ne ne
Sen yarını
Saldırıya uğrayabilirsin.
olacak?
yarını yarına çıkacağının garantisi var mı?
Sen tu, tuzida ya niye memnun olmayan ne var?
Sen memnunsun değil mi? Tamam, tamam abi, tamam.
Aha geziyorum Allah'a şükür.
Milli paramız Türk lirası değer kaybetmiş, seni ilgilendirmiyor mu?
Hep hepimiz burada kardeşiz ya.
Biliyor musun?
Sorunumuz herhangi bir şey mi?
Ne kadar dolar ne kadar oldu biliyor musun?
Hepimiz dolanıyoruz, geziyoruz.
Haberin var mı? Euro otuz sekiz liraya geçti, otuz dokuza kırk liraya yaklaşıyor. Seni etkilemiyor mu? Umurunda değil mi senin?
Etkilemez.
Milli paramız değer kaybediyor.
Allah'a şükür. Allah devletimize zeval vermesin.
Tamam vermesin, amin.
Bitti.
Ama milli paramız değer kaybedince fakirleşiyoruz.
Bitti.
Bunun farkında değil misin?
Bitti. Bir geldi gelecek, geldi gelecek, geldi hani niye gelmeyle?
He?
Abi boş ver. Ben de teşekkür ederim.
Sen memnunsun. Önemli olan o.
Allah razı olsun.
Peki madem her şey iyi, niye bu AK Partiler sabredin diye söylüyorlar yöneticiler?
E, gene sabredeceğiz, doğrudur.
Niye sabredeceksin abi? Eğer ortada problem yoksa niye sabır diyorlar?
FETÖ'sü var, dep de depremi var, efendim gezi olayları var, şu var, bu var, te terör var.
Duydun mu?
Var da var abi.
FETÖ'ye ne istediğinizde alamadığınız da var.
E, o da var, o da var, o da var, o da var.
Hacı abi aleykümselam, hoş geldin.
Sana bir şey sana sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir dakika dur dur şöyle şöyle yüzünü, mübarek yüzünü gör.
Sana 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 bir şey söyleyeyim.
İyi misin? Sağlığın sıhhatin iyi mi? Tamam.
Hamdolsun, hamdolsun.
Şimdi sabır diledi. Dedi ki sabır yılı olsun dedi.
Öl
AK Parti Aydın İl Başkanı.
Evet. Evet.
Ortada problem mi var ki sabredelim?
<laughs> Şimdi biliyorsun Japon İmparatoru tüm ülkelerin liderlerinden daha baş, e, yaşlı biriymiş. Çok deneyimli biriymiş.
Tamam ama soruma ben cevap alayım yani.
Ha, ona ona sordular, dediler dünyada hangi ülke zengindir, dedi Türkiye. Dediler ha ha dedi dedi Türkiye.
Japon İmparatoru mu dedi? Ha.
Dediler niye Türkiye? Türkiye e, süper devlet değil, şu değil, bu değil. Ya dedi Türkiye'nin Cumhurbaşkanından çöpçüsüne kadar hepsi hırsızdır. Yolsuzluk yapıyor, rüşvet yiyor, hırsızlık yapıyor. Ona rağmen bu ülke batmıyor dedi. Anladın? Ha.
Ha Hacı abi vallahi şaşırttın beni, öyle bir örnek verdin ki.
Ha. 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 O, o, ha, onun için onun için Hepsi çalıyorlar.
Ne çıkacak diye merak ettim. Yani o kadar soyuyorlar, çalıyorlar, yine çökmüyor. Doğru mu? Hı.
Yolsuzluk yapıyorlar, rüşvet yiyorlar, çalıyorlar. Adalet diye bir şey yok bu ülkede.
Yok. Ha.
Var mı adalet bu ülkede? Kim diyorsa yalan söylüyor.
Anladım.
O kadar.
Peki. İyi, sana geçmiş olsun o zaman ya.
Hadi kolay gelsin.
<laughs> Oo Mehmet abi. Ne haber ya? Neredesin?
Seni görmeye geldim.
<laughs> Turko Türk abim. Sana o zaman soruyu sorayım ve bitireyim. Seninle bitireyim.
<laughs> Tamam.
Şimdi Aydın İl Başkanı, AK Parti İl Başkanı dedi ki biliyorsun Erdoğan iki bin yirmi beşi aile yılı ilan etti.
Evet.
Doğru mu? Doğru.
Doğru.
O da dedi ki madem Cumhurbaşkanımız aile yılı ilan etti, o zaman ben de sabır yılı ilan ediyorum dedi. Emeklere döndü, sabredin dedi.
E geçen geçen sene
Sabredin ya dedi. Ne diyorsun sen, sabretmiyor musun abi, nankör müsün sen? Ya da sabredecek bir durum mu var Türkiye'de şu anda?
e, <laughs> sabretsinler tabii ki. Doğru söylüyor. Geçen sene emekliler yılı değil miydi?
Evet. Şimdi aile yılı artı sabır yılı.
Evet. <laughs> Sabır yılı.
Evet.
Herkes sabredecek. Allah'a şükredecek. Kuru ekmek, kuru soğan yiyecek.
Peki bunca yıldır sabretmiyor mu millet? Zaten sabretmiyor mu arkadaşlar ya?
Ya biz atasözü mü var? Celladına aşık olmuşsa millet ister ezan dinlet, ister
Sürü gibi gidiyorsa müstahak ona her türlü ilet. Atasözü değil, şiir bu.
şiir, he, şiir.
Yusuf Şahin Ceritli'nin şiiri. Ömer Hayyam'a atfedilir bu arada.
Evet, evet doğru.
Ömer Hayyam'a atfedilir. Abi ama ben yıllardır sabrediyor diye biliyorum ya millet.
Ya millet
Sürekli her gelen yönetim ki bu, bundan önce de öyleydi. Sadece AK Parti ile ilgili bir sorun değil. Sabredin, sabredin, sabredin. Hani bir şarkı var ya, sabrede sabrede ne hale geldik, her yüzü güleni biz dost bildik.
<laughs> doğru söylüyorsun.
Her yüzü gülene oy verdik.
Ya yirmi iki senedir bunu başında tutuyorsa millet demek ki memnun. Millete de böyle adam lazım.
Memnun zaten, az önce bir abi vardı.
Adam adam Amerika'ya beş uçakla gidiyor. Ee, Endonezya'ya üç uçakla gidiyor.
Tok hediye ediyoruz. Atma onu.
Mille,
Atma.
At arabasıyla mı geçsin?
millete mill, millete
Atma, atma. Alır mısın onu? Alır mısın? Bak atmış millet, atma.
At arabasıyla mı geçsin Amerika'ya?
Nasıl at arabasıyla?
millete
At arabasıyla mı geçsin?
Tek uçak yetmiyor mu? Tek uçak yetmiyor mu?
Yetmiyor, yetmez tabii. Kaç tane iş adamı götürüyor?
Yetmez. He.
Kaç tane iş adamı götürüyor?
Kaç tane?
Kaç tane iş adamı götürüyor?
Kimin parasıyla gidiyor bunlar? Kimin parası?
Kimin? Kendi devletin parasıyla gidiyor.
Oğlum bizim paramız, senin benim param.
Senin benim param yok. Senin benim param yok.
Sen helal ediyor musun abi?
helal etmiyorum ben.
Sen ediyor musun?
Ya ne aram? Ben helal ediyorum. Helal olsun.
Ben de helal etmiyorum çünkü milletin parası.
Tabii. Bak sen şimdi onu yönlendiriyorsun.
Ben niye yönlendiriyorum ya?
Bak bu arkadaşı da yönlendiriyorsun.
Ben
Ya bunlara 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 ne söyle bunlara ne söylesen boş boş.
Ben deminden beri seyrediyorum bak. Deminden beri yönlendiriyorsun. Bu adam asgari ücret azalıyor diye. Bu adam asgari ücret azalıyor da bu adam çalışırken patronuna ne diyor? Yalakalık yapıyor. Ben de nasıl olsa sigortalı göster. Ben çalışırım. Aldık paradan gösterse o işin hakkını devlet savunacak ama işçi, işçi kendi hakkını savunuyor mu?
o işçinin hakkını kim savunacak? Savunuyor mu? Tamam işte onu soruyorum
Bu, bu,
Bana bak birader,
ben de.
bu önce bu adam kendi hakkını savunsun.
bana bak. Bak devlet devletin devletin alo biraz dinle dinle.
Önce bu adam kendi hakkını savunsun. Aldık paradan desin ki benim sigortamı yatır desin.
Ne anlamadım?
Desin ki benim maaşımı aldığım
Bak biraz dinle dinle.
Peki
paradan yatırsın.
Alo.
sigorta yatırmıyorsa bunu
Bunu kim yaptı?
Bak
kim dinlesin? Kim
Tayyip Erdoğan yaptı.
bak bir dinle.
kim denetleyecek?
Devlet denetledi ama iş adamı haklı.
Devleti değil, devleti yöneten irade.
İş adamı bugün, bak bugün iş adamı hükümetten şey gösteriyor, kırmızı kart gösteriyor.
Göstermiyor, eleştiriyor, eleştiriyor.
Ama sen o eleştirmiyor, kırmızı kart gösteriyor.
Eleştiriyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söylesen söyle konuş.
Aldığı paradan desin ki sigortamı yaptırsın. Yaptırıyor mu patronu?
Ya sen dinleme bilmiyorsun ki önce.
Ha.
Bir dinleme öğrensen sen.
Ha, konuşma.
Önce bir dinleme öğren.
Öğreneceksin, öğreneceksin.
Lö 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 yapma.
Yalandan milleti kay kalyana getirip hükümeti şey diyorsun.
Nerede galyana? Galyana geldin mi ya?
Tabii tabii
Yok ne kadar.
Sen mi? Sen kendi kendine.
sen kendi kendini yönlendiriyorsun.
Sen kendi kendine galyana geliyor.
Sen, sen kendi kendini yönlendiriyorsun.
Sen kendi kendine galyana geliyor.
Adama soru soruyorsun. Ee, şey soru soruyorsun, adam da ona karşı cevap verecek.
E işine gelmiyor benim sorduğum da o yüzden.
Tabii tabii tabii.
O yüzden.
Sen
Madem problem yok niye sabır diliyorlar onu söyle bana.
ne sen ne sabır ne sabır.
Öyle dedi, sabredin dedi emekliye.
Ya ne sabredi? Çalışmıyor, ne emekli?
Erdoğan sabır diliyor.
Emekli emekli kendi susunu kendi yapıyor.
Ekonomi Bakanı sabır diliyor.
Emekli kendi işini kendi yapıyor.
Niye sabır diliyor? Madem problem yok niye sabır diliyor?
Tayyip Erdoğan'a duyasın ki bugün herkes aldığı maaştan ücret gösteriyor.
Duydun mu? Duydun mu? Madem problem yok niye sabır diliyorlar?
Baba ne sabrı?
Duymaz, duymaz. Sen ne dersen duymaz o.
Ya, ya sen duymaz.
Duymaz.
Bak sana sorayım abicim. Madem problem yok niye sabır diliyorlar?
Hemen hemen adama
Niye
Yok yok.
adama şey yönlendiriyor.
sabır diliyorlar? Sen konuştun. Alo. Sen konuştun şimdiye kadar sen. Sen ve dinlemedin.
Tayyip, Tayyip Erdoğan gibi sen adamı yanlış yönlendiriyorsun.
Tamam mı? Sen konuşuyorsun ve dinlemiyorsun. Tamam mı? Sen konuşuyorsun, dinle.
Gözüm yok yok.
Yanlış yönlendiriyor. Ya siz onun yalaksınız, yalakalığını yapıyorsunuz.
Yok gözüm yok.
Ona şey ediyorsunuz, yani alkış tutacaksınız, adam bunu yapacak. Söyle bunu, emekliler kötü, emekliler şöyle.
Sana sorum zoruna gidiyor, tamam mı?
Ya konuşma.
Zoruna gidiyor.
Ne zoruma gidecek? Ben de emekliyim.
E o zaman niye tepki veriyorsun? Niye tepki veriyorsun?
Ben de emekliyim.
Niye tepki veriyorsun?
Ben de emekliyim. Ben devletime laf söylettirmem. Ben de emekliyim.
Devlet benim de devletim, senin değil, tamam mı?
Sen, senin devletin olsa sen devletine laf söylemezsin.
Senin devletin değil, benim de. Senin devletin değil mi abicim?
Burada, burada, burada adamı yanlış yönlendirmez.
Senin devletin değil mi? Senin devletin değil mi?
Dev, devlet başka hükümet.
Sizin devletiniz değil mi burası?
Bizim abi.
Bizim hepimizin.
Sana şak şak vurmuşsun.
Sadece senin devletin değil, tamam mı?
Tabii, tabii devlete, Cumhurbaşkanı'na saygı göstereceksin.
Hepimizin devleti. Bu ülkede hepimiz askerlik yaptık, tamam mı?
Bugün Cumhurbaşkanı'na saygı göstereceksin.
Kusura bakma.
Saygı.
Eğer bir, bak dinle dinle.
İlk önce Cumhurbaşkanı'na saygı göstereceksin.
Eğer bir partinin genel başkanıysa saygı göstermem, eleştiririm, tamam mı?
Önce Cumhur. Evet, gösteremezsin.
Eleştiririm, tamam mı?
Eleştiremezsin.
E, ne, ne münasebet?
Eleştiremezsin. Eleştir.
Peygamber mi o? Evliya mı?
Evliya tabii eleştiremezsin.
Ha, evliya. Arkadaşlar Erdoğan evliyaymış.
Eleştiremezsin.
Duydunuz mu?
Eleştiremezsin.
Evliya mı Erdoğan?
Ha, sen işte sen işte şimdi bunu alırsın. Bak bak sen bunu alırsın, manşet yaparsın tabii.
Tabii tabii manşet yapacağım. Kapağı koyacağım. Erdoğan evliya dedi.
Tabii. Tabii sen alırsın bunu meşru yaparsın.
Eleştiremezsiniz. E kendin söyledin, evliya dedin.
Ya bak bak sen sen senin gibi bir adam işte bak.
İnsan insan, kul kul. Eleştirilir. Eğer oy verdiysen, sen eleştirmiyorsan hata ediyorsun. Biz eleştiriyoruz.
Tayyip Erdoğan Tay, Tayyip Erdoğan yanlış yapıyor. Niye yanlış yapıyor biliyor musun? Senin gibi bir adam işte Tayyip Erdoğan'a laf söylüyor. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na laf söylüyor.
Duydun mu arkadaşlar? Biz Erdoğan'ı eleştiriyoruz diye hata yapıyormuş.
Sen işte işte sen bak bu artene Tayyip Erdoğan özgür bir insan ki sana şey diyor.
Duydun mu?
Ben mi? Hiç hiç bilmiyorum. Çay içiyorum.
Vallahi vallahi
Çay içiyorum.
Teş, tebrik ediyorum seni.
Çay
Güzel bir şey
hiç öyle
içiyorum.
söyledin.
sana.
Çay içiyorum.
Tebrik güzel bir şey söyledin.
Senin beynin uyuşmuş, beynin.
Çay içiyorum.
Ha uyuşmuş vallahi.
Beynim benim senin, senin beynin sağlam öyle değil mi? Sağlam senin beynin. Senin beynin sağlam. Ya ne dinleyeceğim senin
Sen
Bir şey sorabilir miyim?
konuştuğunu ben?
dinlemiyorsun, dinlemiyorsun.
Bir dakika bekle.
Sen de, devletle hükümeti bilmiyorsun bir tane.
Arkadaşlar şöyle biraz geniş alır mısın?
Yani dinle, dinle.
Bir dinle lütfen. Bitiriyorum. Röportajı bitiriyorum. Arkadaşlar bir dakika.
Bitir tabii şey diyemem. Hemen bitir tabii röportajı.
Bak çok basit bir test yapacağız.
Burada şey, tabii.
Çok basit bir test yapacağız. Arkadaşlar memnun olanlar alkışlayabilir mi gidişattan? Bir alkışı duyayım.
Alkışlar tabii.
Memnun olmayanlar alkışlayabilir mi? Duydun mu? Duydun mu?
Sen işte sen bunları sen toplamışsın bunları üç beş tane, üç beş tane adam.
Ne? Duydun mu? Ben mi? Ben mi topladım sizi buraya arkadaşlar? Tamam. <laughs> Neyse bitiriyorum.
Yürü anca gidersin.
Mehmet abi bitiriyorum arkadaşlar. <laughs> Eyvallah. Bir şey mi diyeceksin?
Tamam. <laughs> Yani buradaki milleti ben toplamışım. Çok açık arkadaşlar. Gidişatta sorun var. Bunu ben söylemiyorum. AK Parti Aydın İl Başkanı çıktı dedi ki millete sabredin dedi. Bu yılı sabır yılı ilan ediyoruz dedi.
Sabır taşı çatladı abi, çatladı çatladı.
Erdoğan aile.
Ne ne sabredeceğiz ya?
Ama işte bazı arkadaşlar bu konuşmalardan rahatsız oluyorlar. Maalesef üzülerek görüyoruz. Neyse videoyu bitiriyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. İşte Türkiye'nin profili burada arkadaşlar. Kim memnun kim değil siz karar verin. Yorumlara yazabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Tamamen size kalmış, paşa gönlünüze, prenses gönlünüze kalmış ve unutmayın. Bu videoların, bu röportajların finansörü ve sponsoru sizlersiniz. Like'lamak da bedava, paylaşmak da bedava, yorum yazmak da bedava. Hani şair diyor ya, hava bedava, su bedava ama bu ülkede artık insanlık, vicdanlı olmak, insan olmak çok zor, çok pahalı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.